Rusya için büyük bir stratejik öneme sahip olan ve yıkılırsa kıyamet gelir ifadeleri kullanılan Kırım Köprüsü, cumartesi günü Ukrayna ordusu tarafından bombalı saldırıya uğradı. 8 Ekim Cumartesi, Putin'in doğum günü olması bakımından da özel bir anlam taşıyor. Rusya ile Kırım'ı birbirine bağlayan ve 2014 yılında Rus lider Putin tarafından yaptırılan köprü, Kırım işgalinin de sembol olarak görülüyordu. Bu nedenle patlama sonrası Rus cephesinin saldırgan bir yanıt vereceği ve Putin'in ağır bir intikam alacağı konusunda herkes hemfikirdi. Zaten konuya ilişkin yapılan ilk açıklamalarda da verilecek en güçlü yanıt için hazırlıklar yapıldığı aktarılmıştı. Ne var ki dünya diken üzerinde karşı hamleyi beklerken çok geçmeden Ukrayna'nın başkenti Kiev'de ard arda patlamalar meydana geldi. Kentin birçok noktasında dumanlar yükseldi. Yetkililer patlamalarda ölü ve yaralılar olduğunu söylerken Ukrayna İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada atılan roketlerden birinin güvenlik servislerinin bulunduğu sokağa düştüğü söylendi. Bölge, Devlet Başkanı Zelenski'nin ofisine de ev sahipliği yapması bakımından oldukça önemli. Yaşanılanların ardından gözlerin çevrildiği Zelenski ise Rusya'nın kendilerini yeryüzünden silmeye çalıştıklarını söyledi. Ukrayna lideri evlerinde uyuyan ve işe giden vatandaşlarımızı öldürdüler derken halkı sığınaklardan çıkmaması konusunda uyardı. 24 Şubat'tan bu yana devam eden savaşın şimdi hangi yöne evrileceği ise kestirilemiyor.